İtalyan üniversitelerine bireysel anlamda başvurdunuz ve kabulünüz geldi. Bundan sonraki süreci bir profesyonel şirketle ilerlemek isterseniz Pisa Edu sizlere hizmet sunmak için hazır. Kabul aldıktan sonra öğrencinin tüm üniversite kayıt işlemlerini Pisa Edu ofisi olarak bizler tamamlıyoruz. Üniversite ön kayıt işlemleri bir vize için prosedürdür. Aynı şekilde bunu da sizler adına tamamlayabiliyoruz. Eğer eğitim vizesi almaya ihtiyacınız varsa Türk vatandaşlarının hangi pasaport türüne sahip olursa olsun bir eğitim vizesi alması gerekiyor. Bu noktada da eğitim vizesi için sizlere danışmanlık yapıyoruz. Eğitim vizesi danışmanlığımızda öğrencilerimizin randevusunun alınması, gerekli evrakların hazırlanması, gerekli formların onlar adına doldurulması noktasında destek sunuyoruz. Siz vize randevunuza gitmeden önce de tüm gerekli evraklar, belgeler tarafımızdan kontrol ediliyor. Gerekli eksikler görülürse de müdahil oluyoruz. Devamında vize başvurunuzu yaptıktan sonra sonraki süreci de takip ediyoruz. Pisa Edu'yu bir diğer danışmanlık firmalarından en önemli ayıran nokta da Pisa Edu'nun İtalya'daki hizmetleri. Pisa Edu sadece İtalya'da eğitim üzerine çalışan bir danışmanlık firması. Aynı zamanda bizim İtalya'da da ofisimiz var. İtalya'da çalışan bir ekibimiz var. Orada öğrencilerimize konaklama için yer ayarlama, geldiklerindeki resmi prosedürlerini tamamlama. Nedir bu? Bankadan hesap açma, vergi numarası çıkartılması, okul kaydının fiziki olarak tamamlanılması, ulaşım kartı alma, sim kartı çıkartma, orada gerekliyse sağlık sigortası yaptırma gibi konularda da öğrencilerimizin tüm resmi prosedürlerini tamamlayan bir ekibimiz var. Bizden hizmet alındığı takdirde velilerin İtalya'ya ne öncesinde ne sonrasında gelmelerine gerek yok. Pisa Edu'dan bu noktada hizmet alıyorsanız bizce gelmenize gerek yok. Çocuklarınızı da çok rahatlıkla bizlere emanet edebilirsiniz. Konaklama, yaşam destek hizmetleri ve son olarak da burs başvurusunda öğrencilerimiz adına Pisa Edu'nun İtalya ofisi gerekli desteği sunuyor. Burs hizmetinde de öğrenciler adına başvurunun yapılması, gerekli belgelerinin kontrolü, burs başvurunuz olumlu olduktan sonra da tüm sürecin takibi Pisa Edu'nun profesyonel danışmanları tarafından tamamlanmaktadır. Sizi okula yerleştirdik. Devamında sizle işimiz bitti asla demiyoruz. Öğrencilerimiz yıl içerisinde ihtiyaç duydukları tüm konularda Pisa Edu'nun danışmanlarından, bizlerden destek alabilirler. Tüm insani konularda öğrencilerimize, ailelere destek sunmaya çalışıyoruz.